Ünlü oyuncu Alperen Duymaz, dizi setinde yaşadığı olayla gündeme geldi. Alperen Duymaz, dizi çekimi sırasında kuryelerin arttığını fark etti. Bu olay sonrası Duymaz'ın kişisel bilgilerinin ele geçirildiği ve adına tam on dört kez yemek siparişi verildiği ortaya çıktı. Hemen harekete geçen ünlü isim, dolandırıcılardan şikayetçi oldu. Ekranların yakışıklı oyuncularından Kıvanç Tatlıtuğ, iki bin on altı yılında stil danışmanı Başak Dizer ile hayatını birleştirmişti. Ünlü çift, geçtiğimiz yıllarda da Kurt Efe adını verdikleri oğullarını kucaklarına almışlardı. Oğlunun eğitimi için Türkiye'den ayrılan Tatlıtuğ, Londra'da aylık dört bin pound kira bedeli olan bir evi tutmuştu. Oğulları Kurt Efe'yi de kreşe yazdırmıştı. Tatlıtuğ, Londra'da yaşamasına rağmen sosyal medyada yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Hayranları her paylaşımını ilgiyle takip ederken mavi gömlekli son fotoğrafı, büyük beğeni topladı ve sosyal medyada gündem oldu. elli beş yaşındaki Acun Ilıcalı, Esma Sultan Yalısı'nda düzenlenen görkemli bir törenle Ayça Çağla Altunkaya ile evlenmişti. Ilıcalı, sosyal medya hesabından eşi Ayça Çağla Altunkaya ile yeni bir fotoğrafını paylaşarak mutluluğunu hayranlarıyla paylaştı. Mutluluğuyla dikkat çeken Ilıcalı, takipçilerinden büyük ilgi gördü. Arabesk müziğinin efsane isimlerinden Ferdi Tayfur, iki Ocak'ta çoklu organ yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetmişti. Sanatçının vefatı müzik dünyasını ve ailesini derinden sarsarken geride bıraktığı mirası da krize neden olmuştu. Tayfur'un mahkemelik olan mirasının ardından kızı Tuğçe Tayfur, vasiyetnamenin iptali için dava açmıştı. Yeni yaşını ailesiyle ve sevenleriyle kutlayan Tuğçe Tayfur, paylaşımına, "Bu yıl bir kanadım daha gitti, babam. Türkiye koca bir değerini kaybetti, hayranları hayran oldukları kişiyi kaybetti, ben babamı kaybettim. Bugün anladım ki benim çok ama çok güzel dostlarım var. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Doğum günümü kutlayan tüm sevenlerime de sonsuz sevgilerimi iletiyorum," notunu ekledi.